Sevgilinin oğluna şüphem kalmasın. Ağzını çekerken sakin anadolu ile bilekliği yürekte yürüyecek. Yasemin! Elini çekerken sakin anadolu ile saçı Kazara elini yedi, şiir kalır. Sakinen bir yüzü, rahmi saçları. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? ne?

Böyle kadın ile bir evde yapmaktan da safa yaptığı hapiste yapmak daha iyidir. Yani sen bir kere şey hapiste de ben çekildiğin nedenler yüzünden ne dertlere uğraşıyorum. Adam sen de sayende feda ettiğim borçlarımın duası bereketiyle ...ve evet, kapat adam yaşarım. Ya hapsa sen eskiden? Ya borç. Bunların da bana eşim göndermeyip baktırmasalar sen. <laughs> <laughs> ya borçların bana eşim göndermeyip baktırmazlar da parada. Ay ne yapabilirsin? Sonra kendilerine büyük zararını dokun. Ne zararı? Sana bakayım. Sonra alayım onların nispetini özür ha. ağa. Özür dilerim. çok güzel <laughs> Ben ki bir beni böyle umudular kaldırıp getirmenin ne var mı? Arkasında köpe bir eline küre, diğerini süpürge ile istemeyiz. Daha yatak köpünün arkasından içerek. Yani niye istemiyordunuz? Ben ne bileyim, mahallemi istemeyiz diyor, ben öyle diyoruz. Elbette adamların böyle demelerinde hakkı var. Ey mahallemimiz neden hakkı var? Hakkı olduğunu pek yavuz bilirim ama bak doğrusu neden hakkı olduğunu bilmem. Öyleyse bilmediğin şeye niye karışıyorsun? Vay niye karışma? Niye karışmam? Ben de bu mahallenin kavga üstüne gelenlerden değil miyim? Sen kim oluyorsun? Daha hala sen benim kim olduğumu bilemiyor musun? Hayır. neyi soruyorsun? Hay cahil hay. Şimdi durup sana anlatacak mıyım ki ben de hey öteki mahallede kiracıyım ve bu mahallede nasıl bir en? Aşkına bakacağım. O niye ağlıyor? Sakın dalmaz gelirdi istememezlik etmesin. Kuzanın da kulak kulağı sızlattıktan sonra. Evet sen. Durum ya. Böyle mi duruyorsun? Tamam, Vallahi kadar bomba ayağında ya. <laughs> bak benim <ayağım burada>. gördüğüm. <laughs> tamam ayan buraya dursun. Senin mi? Ne? Nasıl olmuş? Altan al sadece. diye, diye kahredenden tek çok ağlamış İşte o boş yere döktü gözyaşlarını. Bir resimde onu alıyor. <laughs> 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 ben Tamam ben, ben. <laughs> ben <hatırladım. gülüyor> Ağladığını görünce, <laughs> ağladığını görünce öyle bir kalkıyor ki, merhametimden <laughs> yenge. <laughs>